Oriental Poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MİM Oyun ve Teknoloji kanalından İsmail. Bugün sizlere bilgisayar nasıl toplanır ve parçaları ne işe yarar bunları anlatacağım. Şöyle yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şu gördüğünüz anakart. Anakart bütün parçaları üstüne toplayan ve bunları birleştiren parçadır. Önemli bir parçadır. 7 katmandan oluşmakta. Yani bu parçayı bükmeye çalışırsanız hafif bir bükülmeyle bile kırılabilir. İçindeki bir parça kırılırsa zaten direkt hani anakartı atın gitsin. Hani yenisini almanız gerekiyor. Kasa zaten belli, anakartı içinde tutuyor. Bütün bilgisayar parçalarını içinde tutan parçamız zarar görmemesini sağlıyor. Şu işlemcimiz. İşlemci ne işe yarıyor? İşlemci bütün işlemleri bu yapıyor. Yani işlemci önemli bir parça. Hani çok hassas da bir parça hani. Şöyle şurada gördüğünüz tırnakla burada gördüğünüz tırnağı biraz sonra birleştireceğiz zaten. Onu birleştirirken göstereceğim size. Bu işlemcimiz. Şu şöyle göstereyim. Bu power supply, yani bilgisayara güç sağlayan parça bu. Hani benimki de bayağı batmış durumda şu an. Temizlemeden video çektim. Çekiyorum yani. Şöyle RAM'imizi göstereyim. RAM ne işe yarar? RAM şu işe yarar. RAM, örneğin bir oyununuz var. Hard diskte duruyor oyun. Oyuna tıkladınız. Oyun açıldı. Oyun RAM'e geldi. RAM'in üzerinde oyununuzu oynarsınız. Daha sonra kaydedip kapattığınız zaman geri hard diske döner oyununuz. RAM de bu işe yarıyor. Yani RAM önemli bir parça. Bunu şöyle kenara koyalım. Şöyle hard diski göstereyim. Hard diskte zaten birçoğunuzun biliyorsunuzdur. Hard disk bilgisayarlarınızdaki bütün bilgilerin saklandığı yerdir. Resimler, müzikler, videolar ve benzeri şeyler burada saklanır. Şöyle işlemci soğutucusu var. Bu da işlemciyi soğutmaya yarıyor. Bu da güzel bir parça. Yani bu olmasa eğer zaten bilgisayarınız fazla ısınır ve bir süre sonra kendini kapatmaya başlar. Eğer böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız bunu bir temizleyin ki benimki bayağı batmış. Temizlemem gerekiyor. Bu ekran kartı. Ekran kartı ne işe yarar? Ekran kartı bilgisayarınızdaki görüntüyü ekrana yansıtır kısaca. Yani kısaca böyle. Bu CD DVD writer. Bunu söyleme pek gerek yok herhalde. Birçoğunuz biliyorsunuz çünkü. Hani DVD hem yazıyor hem okuyor. Öyle söyleyeyim.
Şöyle kısaca parçalarımızı tanıttıktan sonra birleştirmeye geçelim. İşlemcimizin şu herhangi bir köşesinde bir tırnak olur. Bu arada arkadaşlar işlemciye şöyle statik elektrik çok sıkıntı bir şey. Statik elektrik değdiği zaman zarar görüyor bu. O yüzden pek statik elektrikle parçayı oynamayın. Öyle söyleyeyim. Bu üçgenden aynısı burada var. Onu bulun. Onun denk geleceği hizada olacak. Bakayım ben bir. Zaten uyumludur parçalar yerine. Şöyle oluyor. Aynen. Şu şekil. Arkadaşlar bir de bunda şöyle bir olay var. Benimkinde burada şey yok. Hani dik çıkışlı değil. Eskileri de öyle. Eğer onlardan bir tanesi kırılırsa hani işlemciniz biter. Yeni bir işlemciniz almanız gerekir. Yeni bir işlemci almanız gerekir. Bu da tabi boşuna masraf demek. Yani gerek yok. Onun için onları pek oynamayın. Tamam. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar takılı zaten. Ben kendim taktım hani. Böyle yerleri belli oluyor. Yeni bilgisayarlarda genelde yerleri belli oluyor. O yüzden size bunu gösterme ihtiyacı duymadım. Şimdi bunu taktıktan sonra şey takalım. Power supply'ımızı takmamız gerekiyor. Şöyle power supply'ımızı yerine koyalım. Hemen bunu da birleştirelim. Aynen. Şimdi bunun montajını yapacağım arkadan. Ve bir tornavida sizin ihtiyacınızı görür. Yani çok rahat ihtiyacınızı görür. Sadece bu anakartın altına, yani kasayla anakartın altına koyulan parçalar için ayrı bir aparat lazım. Onu da kolay bulabilirsiniz zaten. Şöyle bu kenardan takalım.
Böyle yerine oturtmadığınız zaman uymuyor. Bilgisayardaki bütün parçalar öyledir. Yani yerine oturttuğunuz zaman olur. Yani hepsinin yeri bellidir. Eğer bir parça yerine uymuyorsa zorlamayın. Ya parçayı kırarsınız ya parçanın girdiği yeri kırarsınız. Onun için yani bu da boşa para demek. Evet, benim kasa yamulmuştu. Bunlar düzeliyor. Bu da düzeldi. Neyse. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bu benim kendi özel şahsi bilgisayarım. Yani bu işe bununla başladım. Bununla bir süre devam edeceğim. Artık ne kadar giderse bu. Gitmediği yerde de artık yenisini alacağız inşallah. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü yani gitmediği yerde. Şöyle evet, sabitlendi. Sabitledikten sonra bunları sıkın, iyi güzel otursun yerine, oynamasın. Evet abi, şimdi şeyimizi takalım bence. Aslında bunu bundan önce taksak daha iyi olurdu. Arkadaşlar bunu takarken dikkat edin. Şöyle bu da kaymış. Tripodu gösteriyor. Dikkat edin bu şey olmasın yani. Hani şöyle takarsınız mesela, örnek göstereyim. Direkt burada olur bunun girişi. Böyle boşuna kablo sarkıntısı olur burada. Hani şöyle etrafına dolayacak şekilde takarsanız daha iyi olur. Şöyle yerleri var benimkinde. Kablo geçirme yerlerinden geçiriyorum. Daha sonra şöyle oturtuyorum. Bakıyorum yeri burası. Örneğin böyle deliklerine tam oturttuktan sonra, ki ben şu an oturtamadım deliklerine. Şöyle oturttuktan sonra şöyle oturtamadım yerine. Oturtabilseydim.
Şöyle oturttuktan sonra bunları döndürüyoruz. Ki oturmamış, hala oturmamış. Evet, şu an oturdu bir tanesi. Yerine geçti. Arkadaşlar bu işlemci fanı oturtmak sıkıntı. Bir de burada hani anakartınız eski ise gevremiştir. Hani burada çok bastırırsanız kırabilir. Ki ben şu an kendiminkinin kırılacağından bile korkar durumdayım. Ki bunu ben alalı bilgisayar çok olmadı hani. Şöyle geçen yaz ya da ondan önceki yaz almış olmalıyım. Hani sıkıntı yani takması. Evet abi şöyle. Bunu da. Evet arkadaşlar, şu an yerine taktım. Power şeyimizi, işlemci fanımızı yerine taktım. Şöyle şey yapayım ben, şunları biraz ayıralım. Şimdi DVD-ROM'umuzu takalım. Şöyle. Bunun üst tarafta yerleri var zaten, istediğiniz yere takabilirsiniz. Ki bunu biz keşke power'ımızı takmadan önce taksaydık ki daha bize rahat olsaydı. Neyse bunu takmayalım biz, sonra takarım ben bunu kendim. Buna hiç gerek yok. Çünkü yapacak bir şey yok. Onu söküp sonradan takmak gerekiyor. Şöyle hard diskimizi takalım. Hard diskimizin yeri genelde alt taraflarda olur. Şöyle. Şu şekilde. Aynen. Bu şekilde oluyor. Şöyle sıkalım. Arkadaşlar bunları şöyle yapın. Yani çok aşırı sıkıştırmadan kasayı kaldırıp diğer çapraz tarafından hani şöyle şimdi kasayı yan döndüreyim, bu tarafa doğru döndüreyim. Şöyle göstereyim size. Şu tarafından yani karşı tam çapraz tarafına bir tane daha vida atın. Sonra bu taraftakileri iyice sıkın. Karşı tarafa geçin. Yani diğer tarafa bir vida attıktan sonra bu tarafa geçin. Böylelikle daha iyi bir şey olur. Vidalama yöntemi olur.
Şöyle sıkıştıralım. Bunu geri çevirelim şöyle biz. Evet. Onu da şöyle vidasını sıkalım. Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi bu anakartımızın şeyi var burada. Power supply'den gelen kablosu var. Bu bazen şöyle ikisini çıkartabiliyoruz. Sadece şunlara ihtiyaç oluyor. Bazen de böyle ikisi birleşik ihtiyaç oluyor. Benimki de böyle birleşik lazım. Bunun yeri şurada oluyor genellikle. Hemen burada olur. Hani şöyle hemen hop yerine oldu. Evet. Şöyle abi kasanın fanını da taksak. Şimdi takmayalım onu, sonra takalım onu da. Şimdi buradaymış kablosu. Hard diskimizinkini takalım. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu tüm parçaların yeri bellidir. Hani önceden de belirttiğim gibi. Tüm parçaların yeri bellidir. Boş yani zorlamayın, bir parça girmiyorsa çevirin, başka türlü deneyin. Bir şekilde uyumlu olacaktır. Hani öyle anlatayım size. Bunu şuradan takalım. Ters mi takıyorum? Bakayım. Hayır. Evet, şöyle olması lazım. Aynen. Oldu zaten. Evet. Şimdi ne yapalım? Ekran kartımızı takalım. Ama önce şunu sökelim, sonra ekran kartımızı takalım. Daha sonra onu takarız. Şöyle buradaki kapağı çıkartıyorum ben. Biraz da ileri alayım. Tripodu birazcık geri alayım şöyle. Evet. Şöyle. Şu ekran kartı girişimiz. Burada diğer portların girişleri var. Ethernet kartıdır, işte ses kartıdır ve benzeri kartları takmanız için bu girişlerimiz var.
Evet. Şöyle bunun kilidi var zaten, buradan kapandı direktmen. Şöyle kilitlerini kapatayım ben. Şöyle açık dursun. Buraya geri HDMI girişinin kapağını takayım. Olmadı. Bunun da şöyle her kasanın kilidi farklı olur arkadaşlar. Benim kullandığım kasa Power Boost marka bir kasa. O yüzden benimkinin kilidi şöyle. Şu şekilde. Böyle yerine oturuyor şak diye zaten. Burada iki tane vidamız var. Onları da yerine takıyoruz. Çok kolay bir işlem zaten. Şöyle sabitleyelim. Bunu da sabitleyelim. Ekran kartıyla işimiz bitmiş olsun. Ve sıra RAM'imizde arkadaşlar. Hani burada bir çentik var şöyle. Şöyle göstereyim size. Burada bir çentik var. Bu çentiğin buradaki çentikle uyuşması gerekiyor hani. Şöyle. Böyle yerine oturtun. Ondan sonra şöyle iki kenardan ittirdiğimiz zaman tık tık zaten kendi yerine oturuyor. Çok basit bir işlem. Kolay bir işlem. Şimdi şöyle hard diskimizi kasaya, anakarta bağlayalım. Şöyle bunu takayım. Evet. Tamam bu. Burada bunların girişleri var. Yanlış giriş takmışım ben buna. Zaten çift tarafı da aynı da. Yani bunun başı bükük olduğu için bu tarafı kasaya takmayı daha çok tercih ediyorum. Şöyle bunu da yerine takalım. Evet, takamadım yalnız yerine şu an.
Aynen. Şu an oturttum yerine. Şöyle bunu da şöyle birleştirelim şöyle. Evet. Arkadaşlar, kasa toplama işlemimiz tamamlandı. Hani buralar daha düzgün görünsün diye böyle plastik kelepçe alıp bunları birbirine kilitleyebilirsiniz. Ama gerek yok diyorsanız tabii kendiniz bilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hani aradığınız şeyi umarım bulabilmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.